Arkadaşlar merhabalar. Bugün bir Aralık iki bin yirmi dört Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Hemen e, yani dayanamadım, gündemle ilgili birkaç cümle edeyim, kayda geçelim, tarihe not düşelim. E, biliyorsunuz daha önceden bahsettik ki Türkiye'de işte Suriye'nin Suriye'nin kuzeyinde Y P G, e, ondan sonra Rojava'daki yapılanmadan bahsettik. E, hareketlilikten bahsettik. Türkiye'de işte e, bazı hesaplara erişim engeli konuldu. Yani Türkiye'den işte Y P G'ydi, Rojava'ydı, işte oranın liderleriydi, onların Twitter hesaplarıydı, işte sosyal medya hesaplarıydı. Bir e, erişim engeli konuldu derken böyle bir operasyon başladı. E, şimdi e, tabii ki soruyorlar ne oluyor diye ama e, çok acele etmeyelim dedik. E, bazı verileri, e, doneleri yakalayalım dedik. İşte e, onlardan biri, e, bekledim biraz. Şu resmi fotoğrafı görünce arkadaşlar, bakın şu fotoğrafı görüyor musun? Bu operasyon, e, operasyon yapıyorlarmış bunlar işte. Kim? Operasyon odasında Ataput resmi, S M O, Ü S O, bir sürü adı sürekli değişiyor biliyorsunuz. Yok Suriye Milli Ordusu deniyor, bilmem ne deniyor, şu deniyor, bu deniyor. Neyse, şu fotoğrafı gördüm. Yani görmeme de gerek yok da e, şöyle bir not düştüm Twitter'a arkadaşlar. E, operasyon odasında Ataput'un resmi varsa or-, ondan hayır beklemeyin arkadaşlar. Tamam mı? Yani Ataput'un resmi varsa, Ataput resmi duruyorsa bir yerlerde hala, hala e, emperyalist ülkelerin e, nedir kuklasısın. Onlara çalışıyorsun demektir. İşte Amerika, İsrail, İngiltere. Onlara çalışıyorsun demektir. Nokta. Lami cimi yok bu işin. Tamam. Açıklayalım. Devam edelim. Şimdi e, bak nereye gittik? Ayda pardon pardon. Şimdi e, iki dedim, yine başkaları bizi kullanıyor, tamam mı? Dediğim bu. Üç, üç, üç. Önce Süleyman Şah, Şah Türbesi'ni e, şeyin dediği gibi Facebook'taki e, neydi? Ali Ağaoğlu muydu? Neydi ya birisinin e, dediği gibi Süleyman Şah, Şah Türbesi, yani pilavcı arabası gibi dolaştırılan Süleyman Şah Türbesi var ya. Önce onu yerine koy. Ondan sonra ben senin niyetinin iyi olduğunu anlarım, başkalarına hizmet etmediğini, başkalarının değnekçiliğini yapmadığını anlarım o zaman senin ben. He? Nereye soktunuz Süleyman Şah Türbesi'ni şu anda? Tamam. Şimdi geleceğiz. Tarihe not düşmüşüm bakın. Süleyman Şah Türbesi ile ilgili. on üç Eylül iki bin on dokuz Cuma.
on üç Eylül iki bin on dokuz arkadaşlar. Bundan dört beş sene önce.
Ben Bahattin Çağdaş. Ahmet Davutoğlu'na sorular.
Şuna bak, izlenmeye bak abi. Neyse devam edelim.
üç. Soru üç diyelim. Süleyman Şah Türbesi. Ne yaptınız? He? O e, şeyde e, Genelkurmay'da, e, karargahta ekrandan seyrederken sırıtıyordunuz. Yani sizin gibi sevimli bir adama kötü bir şey kullanmak istemiyorum. Gerçekten öyle sevimli kalsaydınız. Yani şahs, şahsiyetinizle ilgisi yok. Sırıtıyordunuz başarılı bir şey yapmış gibi. Ne oldu? Niye taşıdınız Süleyman Şah Türbesi'ni?
Neyse böyle gidiyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bir başka hareketlilik İngiltere ile bu sıralarda işte şeyimiz yeni anlaşmalar falan imzalandı. İngiltere mesela işte P K K'ya karşı çok şeydi. E, tamam iki bin birde şey terör örgütü olarak kabul etti ama hoşgörülüydü. Fakat bu sıralarda çok şey davranıyor burada, gaddar davranıyor arkadaşlar. E, bu da işbirliğini gösteriyor. Türkiye ile olan işbirliğini gösteriyor, tamam mı? Yani öyle e, kaşına gözüne olan bir işbirliği değil. Bakın.
İngiltere polisi terör örgütü
Neyse sesini keselim şunun. İşte burada bir de haber yapmışlar. İş, işlerinde bir de Türk polisi falan varmış. Dur, nerede o Türk polisi? Ha, şu çocuk. Şu çocuk Türk polisi. Gözünü kapatmışlar. Böyle şirin şirin görünüyorlar yani bize. Bize çünkü bizi Afrin'de kullandılar arkadaşlar. Tamam mı? Bakın şu e, görüntüleri şey vermeyeyim. Müthiş bir, çok hiç bu kadar sert görmemiştim şeyini. E, İngiliz polisini Kürtlere karşı. Tamam mı? E, geldik Afrin'e arkadaşlar. Bak bu Afrin. Afrin'den hiç ses seda duyuyor musunuz? E, onlarca askerimiz öldü. Yüzlerce askerimiz öldü arkadaşlar. Kim için biliyorsun değil mi? Afrin bizim için değil. Bakın Afrin'e ilk girdiğimizde ilk röportajı yapan B B C'ydi. El Cezire'ydi. Afrin'i kim, biz kim için aldık? Şimdi siz zannediyor musunuz ki e, mesela e, Halep'i alsan, Halep'i alsan, e, sen uluslararası olarak, e, uluslararası e, ne derler platformda bunu nasıl izah edeceksin? Kanunlar olarak, e, meşru, meşruluk, meşruluk olarak. Yani şöyle düşün, tersini düşün. Türkiye, e, Türkiye zayıf yakalandı. E, Esad, Beşer, Beşer Esad Türkiye'ye girdi, Antep'i aldı. Antep'i aldı. Kendisine dahil edecek. Şimdi bunu e, uluslararası nasıl izah edecek abi? Nasıl bunu izah edecek? E sen şimdi girdin kafana göre.
Kemal zaten satmış ülkeyi. E sen kafana göre girdin Halep'i veya işte başka yeri, orayı burayı aldın. Nasıl izah edeceksin? İşte Afrin bak, Afrin şey gibi ya, kara para gibi arkadaşlar. E, tedavüle sokulması lazım bu paranın. Yani aklanması lazım o paranın. Aklanması. Ama aklayamıyorsun bak Afrin'i. Öyle sessiz sedasız duruyor İngiltere için. Ne bileyim Amerika için, İsrail için öyle duruyor orada kenarda. Yani sen şimdi yine zavallı Halep'i karıştırdın. Halep'i bu şekilde alamazsın arkadaşım artık. Bu şekilde alamazsın yani. Vermezler bunu sana. Şimdi orada yine yine bir göç başladı. Yine garibanlar, o kız, kız çocukları, erkek çocukları, aileler e, hareketlenmeye başladı. He, e, şu var, yani sen, sen orada müdahale etmezsen bu sefer e, şey müdahale edecek. Ne derler? O Rojava bölgesindeki Kürt yapılanması, Y P G falan müdahale edecek. Edecek ama e, orada nasıl söyleyelim? E, filler tepişiyor. Orada filler tepişiyor artık. Amerika ile İngiltere arasında mı, İngiltere ile İsrail arasında mı, ne, ne de anlaşamıyorlar belli değil. Ama çimenler eziliyor arkadaşlar. Yani Arap eziliyor, Kürt eziliyor, Türk eziliyor, işte Türk, asker, Türk askerleri eziliyor. Orada birbirlerini vuruyorlar. İşte görüyorsunuz ya, e, iki taraf birbirine saldırıyor. İki taraf saldırırken Allah'a Ekber diyor arkadaşlar. Yani neyse ben notumu düştüm. Notumu düştüm. Bizi yine birileri kullanıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bir, iki, Ataput'un resminin olduğu yerden hiçbir şey, hiçbir hayır beklemeyin arkadaşlar. Faydalı bir şey beklemeyin, milli bir şey beklemeyin. Tamam mı? Bak, gördünüz mü? Beklemeyin. Demek ki bizi kullanıyorlar. Güzel işaret de veriyor, sembolü de veriyor. Hani masonik rakamlarda dokuz yüz doksan dokuz, altmış üç, altı yüz altmış altı e, bilmem ne falan var ya. Bu resmi gördüğünüz zaman, Ataput resmini gördüğünüz zaman anlayın ki bizi kullanıyorlar. Çok kötü kullanıyorlar. Neyse. Yine devam ederiz arkadaşlar. bir, bir Aralık iki bin yirmi dört Pazar bugün. Ben Bahattin Çağdaş. E, siz de yazarsınız görüşlerinizi. Bakın ben tarihe not düştüm. Süleyman Şah Türbesi ile ilgili beş sene önce düşmüşüm. Suriye'nin e, bizim tarafımızdan biz, bizi kullanılarak karıştırılmasıyla ilgili düşmüşüm. <laughs> Ne oldu Azerbaycan'a yardım ettin? Azerbaycan İsrail'le beraber şu anda. Hı? Al o zaman geri e, İHA'larını, SİHA'larını bilmem neyini, mektuplarını, al mektuplarını, ver mektuplarımı yap. He? Yani birileri bizi kullanıyor arkadaşlar. Bak bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Yok İsrail şöyle yaptı, yok İsrail böyle yaptı, İsrail böyle yaptı. Tek bir şey söylüyorum ya. Ee, İsrail tohumlarıyla ilgili olan anlaşmayı iki bin altı yılı zannedersem hiçbir şey yapmana gerek yok. O anlaşmayı yırt at bakalım. Ya, yırtıp atabiliyor musun? Sayın Erdoğan.
Başka diğer örnekleri vermiyorum şimdilik. Ayrı bir video yapacağım bununla ilgili. Peki. Kolay gelsin arkadaşlar. Siz de görüşlerinizi yazarsınız. Ve görüşmek üzere.